Çorbacılar gibi olmuş gerçekten. Size de bu yakışırdı zaten. Klasik peçete, ben bunlar yaparsın. Bu ne yani?
Kıyamam, bulacak başka bahane bulamadım Zuhal Hanım.
Siz geçişleri bilmiyorsunuz. Zevk uyumu yok sizde. Sizin gibi. En kolay yaptığın yemekleri yapmışsın.
Söyleyemezsin bana.
Niye söyleyemezmişim?
Sen yemek yapmadın.
Sen ne yaptın?
Sen yemek yapmadın, onu geç.
Sen ne yaptın? Bugün bizi menünü okudum, menünü gördüm. Bizi bugün soğana boğacaksın, sarımsağa boğacaksın. Oh, olacağız yani.
Gerçekten mi? Ay sus ne olursun, fenalık geliyor bana.
Bardağımla su alabilir miyim lütfen?
Bardağınızda değil ama oradaki bardakla tabii ki verebilirim. Sorun yok.
Ee, bunu kullanmak istemiyorum.
Dün içmiştiniz, bugün de için bence. İçi ciddi anlamdaki.
Sizin hijyeninize güvenmiyorum ama Kaan Bey'in hijyenine güvendiğim için kendi bardağımı istiyorum.
Biz senin valizine gidip bakalım mı? Bir de benimkine bakalım. Dün gördüm yani.
Valiz derken, valiz ne alaka?
Neyi gördün? Valiz mi?
Valizini.
İçinde kıyafet, içinde
Ne valizi ya?
E, her şeyi çöp gibi üst üste doldurdum.
şöyle tabak bardak yoktu.
Bence olan sensin, ben değilim.
Ben sizin bardağınızı kullanmak istemiyorum. Lütfen kendi bardağımı alabilir miyim?
Aa, resmen titriyor kadın.
Bütün korkularınızı yendiniz burada.
<laughs> Bence bir su içmeliydin. Ne oldu? Ne oldu? Aa, Melek?
Atom zirve acı olarak onun için demek ki zirve acılara karşı şeyi vardı ya.
Yani acı ağlatıyor mu?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.